Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yeniden bir video ile sizlerle birlikteyiz. İlk şey videom olacak, Roblox videom olacak. Aslında e, Minecraft Survival videosu gelecekti, mod tanıtımı gelecekti. Ama maalesef olmadığı için ben de Roblox çekmeye karar verdim. Çok sesli konuşamıyorum. Saat on biri on geçiyor. Şu an benden güçlü adamlar var. yüz bin güce ulaştık. Galibiyet nereden alıyoruz? A- adam adam tokatladı bizi. Da nereden güç? Wins yani abi yeter ya. Sana bu kadar kötü ne yapmış olabilirim? Adam geliyor, hayır. Abi beraat ol. Ben ne yaptım sana ya? Sadece kas çalışıyorum. Tak. Adamı öldürdüm. Ölmemiş adam. Burada eğitiyoruz kendimize. Altta da a, e, canımız var. Can, vardı iki yüz, üç yüz bin güce geldik. Her saniyede dört ve iki arasında değişik e, kazanıyoruz ama burası bana yetmez. Abi yapma, gözümün yağını yalayayım. Abi yapma ya. Tamam anladık, sen güçlüsün. Ya Allah'ım ya Rabbim. Hmm. Abi yapma. Sinirim bozuldu. Bayağı istiyor. elli galibiyeti de alamıyoruz. Bir galibiyet için dokuz istiyor. Değer mi ki acaba? Değmez. Var da almaya değmez.
<clears throat> Aa, ücretsiz petimiz varmış. Grup, grup. Aa, çark varmış, ben görmedim. Bir çekil abi önümden. Hadi. Umarım o pet gelir. Hadi. Sınırlı süredeymiş. Aa, aa, hayır. beş bin gücüm geldi. Bir şeye bakacağım. yüz kırk dokuz mu? Yok artık. on kazanma gerekli de nereden kazanma alıyoruz? Çok merak ettim. Şu an beş bin gücümüz var galiba. Bir adama vuruyoruz ve asla ölmüyor. Bunlar Wins'i nereden kazanıyor abi ya? Oo, abimiz çok güçlü. Evcil hayvanımız yok. Hediye gelmiş. Açalım bakalım. iki yüz elli daha fazla güç. Çok kötüydü. Ya bir git. Saçma sapan şey. Ya ben güç istemiyorum. Anlayın şunu ki ben güç istemiyorum. Benim istediğim şey Wins de Wins nereden alınıyor? Bir bakacağım. Herhalde buradan. Oo. Kralmış. Ben kraldan uzak durmaya tercih ediyorum. Da bunları nereden değiştiriyoruz? Bir tane daha gelmiş. Ya hayır. Bunları açıyoruz da ne işe yarıyor hiçbir bilgim yok. Abi niye yaptın bunu? Ben kötü bir şey yapmadım ki sana. Ben sana bulaşmayacağım ki abi.
Hadi ya. Çok yavaş gelişiyoruz. Ha, şurada eldivenler varmış. Ay. Oyun çok değişik bir oyun. Burada duracağım. Burası galiba güvenli alan. <clears throat> Bir tane daha hediye geldi. Allah'ım lütfen. Hayır ya. Yanlışlıkla buraya tıkladım. Sizin için değer alıyorum. Aldım gitti. Allah'ım. Aldım gitti. Bir tane daha alıyorum. Son kez alıyorum. Şu an kendimi hayatımda hiç bu kadar kazıklanmış hissetmedim. Ama sizin için değer. Sıradan mı geldi gerçekten? yirmi yedi Robux harcadım ve gerçekten sıradan mı veriyorsun bana he? Şu an oyunu bırakmak istiyorum. Of. Delireceğim. Hiçbir işe yaramıyorsun. Adam herkesi tokatlıyor maşallah. Aman bana bulaşmasın. Adamlar ölmeye gidiyor.
Birini öldürerek mi alıyoruz? Ne? Hayır, nasıl olur? Tam ben o kızı öldürerek o zaman bayağı kasarım ki. Kız da öldü, ben de öldüm. Kız gel bakayım buraya. Gel. Kaçma lan. Kızım senden başka kimseden kasamam. Zarganayım ben. Çok güçsüzüm, gel. Kaç kaç. Biraz duracağım, şöyle gideceğim. Avlayacağım. Hehehe. Görmeyeceğim değil mi ben seni? Ta. Bir de saklanmaya çalışıyor benden. Allah'ım güzel bir şey gelsin. Allah'ım yine mi bu? Kaç. Aa, o kız orada. Burada doğacak ve ben onu burada bekliyorum. Ee, ay kimcik gelmiş. Öldüremiyorum. Hadi. Sizi davet edeceğim, yok. Merhaba abi, ben şöyle kaçayım biraz. on bin güç yapmadan bırakmayacağım da on bin yapabilecek gibi durmuyorum ben. Burada en azından daha fazla geliyor. Ben böyle parmak otokliker'ımı açarım yani. Şu anda duyuyor olmalısınız. Mouse sesi. Kendi parmak otokliker'ını açtım. Ben böyle çok beklerim.
Hadi en azından en kötü bir dokuz bin yapalım ya. Yemin ederim. Hadi çok az kaldı. Of, parmaklarım ağrıdı. Oh. Parmaklarım ağrıyor artık. Hadi, hadi dokuz bin, hadi dokuz bin. İşte bu. Sonunda dokuz bin. Şimdi ben böyle... Ya bir yürü git, kazıklıyorum. Kazıklandım az önce. Hayatımın en büyük kazıklanmasını yaşadım. Oo. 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 Ey, ey dostum. Benim suçum yok. Ben, ben suçsuz bir insanım. Hiçbir kabahatim yoktur benim. Bir deneyelim mi? Hadi deniyorum lan. Gel lan. <clears throat> Konuş, çok erken konuştum. Karşı bölgeyi görebiliyorum buradan. Şekerli bir yer. Aha, şurada canı çok az kalan bir bakon var. Tak. Bunu sen istemiştin dostum. Oo, adam normalde de güçlüymüş. Bu adam benden güçlü. Yumruk atarak da mı kazanıyoruz? Yok. Normalde adam benden güçlü. Adamın on bin gücü, yirmi bin gücü falan varmış. Maşallah, ben orada bin, iki bin gücü görünce direkt tak. Vurdum adama. Bir şeye bakacağım. Tamam.
Adam benden iyi. on bin güç yapmak istiyorum. Aa, bu, evet bu gelmiş. Hadi bakalım. Hadi, hadi, hadi. Hayır. Yo, aslında güzel. Hayır. Ha, yine aynı şey. Ben niye öyle çığlık attıysam? He. Şimdi senden güçlüyüm. Ta. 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 Niye vuramıyorum? Hocam hile var. More Games ne? Aa, bunun, bunun yaptığı başka oyunlar, eğer ki bu oyunu beğenirseniz, severseniz bu oyunları da oynarım. on bin olmuş abi, niye vuramıyorum? Çok merak ettim. A'dan bir bin. İyi. Ben niye vuramıyorum? Bir reset çekeceğim ben. Tamam. Sorunum düzeldi. İnternet çöp. Çöp oldu internet arkadaşlar. Oo, oo, kaç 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 kaç. Kaç abi. Gel. Vallahi iyi kaçtı. Heh. Abi buyur. Buyur abi. Buyur. Lütfen geç abi. Ay. Hayır. Hayır. Ne oluyor? Hayır, hayır, kapat. Oh. Tamam. Benim buraya girmemin tek amacı şunu öldürmek. Tamam. Öldürüyor musun? Öldür abi. Şuraya geçmek istiyorum.
Ha, burası güvenli bölge çünkü. Neyse ben de tıklayayım biraz. Oo, artı yirmi dört falan geliyor. Oha. Aa, hediyem gelmiş. Bin kat daha güçlüyüm. Yuh. Gerçekten de yuh. Hayır. He he he. Oo, o, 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 o güç neydi? Bir milyar mı? Arkadaşımız bu oyunu biraz fazla kaçırmış. Fazla kaçırınca sonuçlar geliyor, yemin ederim geliyor. Geliyor, geliyor. Vallahi billahi geliyor. Yemin ederim geliyor. Hmm. Gel lan. Gel. Hı. Hadi sen bir şey yapmayacağım. Bunu öldüreceğim. Hadi bay bay. Aa, şunu racon kestim ama o bana kesti. Oo, Doors'tan karakterimiz gelmiş. Adam Doors'u seviyor herhalde. Tak. Hayır, güvenli alan seni hiç sevmiyorum. Bu adamın güvenli alandan çıkmasını istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Hadi son iki tane win ya. Allah'ım delireceğim. Lütfen, lütfen, lütfen artık. Hmm, yeter ya. O saçma Robux'u tabii ki vermeyeceğim.
Abi yirmi bin güç olacağım. Hala bunları öldüremiyorum. Gel lan. Hayır. İşte bu. Ah! Yeter be. Abi gözünü sevem çık. İşte bu. Gel lan. Yes. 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 Buraya geçip bırakayım mı yoksa geçmeden mi bırakayım? Hadi geçip bırakayım. Ve bir sonraki yerimize geldik. Böyle bir yer. on beş bin istiyor. Burada da böyle bir yer. Gördüğünüz gibi burası mini minnacık bir yer. Neyse, şu hediyeyi de alıp bırakıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın demeden önce şunu açacağım. Hadi lütfen güzel bir şey gelsin. O, çok şanssız bir insanım ben. Oo, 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 gayet iyi. Artı yirmi. Tam neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.